Kum Saati programının sekizinci bölümüne herkese merhaba. Bugün evlilik ve çiftler üzerine konuşacağız. Evlilik kurumu toplumun temel değerlerini oluşturan ve sağlıklı toplumun oluşturulabilmesi için birinci basamaktır. Tabii ki evliliklerde nasıl birlikte kaliteli yaşayabileceğimizi belirleyemediğimiz gibi bunun için öncelikle nasıl kaliteli yaşayacağımızın kararlarını alabilmek daha değerli ve önemlidir. Bunun için birlikte belirli konuları düşünmek ve üzerine konuşmak gereklidir. Evlilik kararından sonra kişiler birlikte nasıl hayat yaşayabileceklerini, nerede yaşayabileceklerini, kişinin yeni bekleyen sorumluluklarını, çocukların anne ve babasının kim olabileceklerini, ailenin bir bütün olarak nasıl bir hayat geçirmek istediklerini temel olarak belirlemeleri gereklidir. Genellikle evlilik kararı verilmeden önce belirli kararları kendimizi hissetmemiz gereklidir. Bunun için evlenmek istiyor muyuz? Kendi evimizin sorumluluklarını alabileceğimiz bir hayatı belirlememiz gereklidir. Karşı tarafta sağlıklı bir aile ortamı oluşturabileceğinize inanabiliyor musunuz? Birlikte mizaçlarınız uyumlu mu? Evlenmeden önce birbirinize zaman ayırıp birbirinizi çok iyi tanıyabildiniz mi? Partnerinize karşı sevgi ve saygı hissediyor musunuz? Karşı taraftaki kişiyi çekici buluyor musunuz? Ve belirli sorunlar, problemler yaşandığı zaman baş etme becerilerinizin nasıl olduğunu bir strateji halinde birlikte birbirinizi anlayıp bilebiliyor musunuz? Bunlar evlilik öncesi düşünülmesi ve üzerine konuşulması gereken konulardan biridir. Peki evliliğin amacı nedir diye sorarsak, evliliğin amacı sevme ve sevilme ihtiyacı, bir kişinin biyolojik, psikolojik güdülerinin doyurma isteği, toplumda bir yer edinebilme ve dünyaya yeni birini getirebilme, dünyanın devamlılığı, birbirlerinden onur ve kıvanç duyabilme isteği, birlikte güven içerisinde olma ve korunma duygusunu, geleceğe güvenle bakabilme ve dayanışma duygularını yansıtmaktadır. Genellikle aşk her şeyi halleder cümlesini duymaktayız. Genellikle sadece ve sadece aşık olmak bu kavramlar için yeterli değildir. Tabii ki aşk, sevgi çok önemli yer taşımaktadır. Başlangıçta aşk ve sevgi üzerine kurulan evlilikler genellikle yaşayabileceğiniz sorunlara karşı baş etme becerilerini geliştirememe durumunu ortaya çıkarabilmektedir. Bu yüzden aşkı yanımızda tutmak ve sonrasında evlenmeden önce yaşayabilecek olan problemleri çözebilme ihtiyacınızı birbirinizde hissetmeniz, genellikle var olan problemleri görmezden gelerek aşka sığınma, gerçek dışı beklentiler ve abartılı düşüncelerle günlük problemlerimizi halletmeden üzerini kapatma isteği ve bu gibi istekler sonucunda da aşkın her türlü problemin kapatılabileceğinin istenmesi ve sorunlara karşı genellikle cevap verilmeyen, üzerinin kapandığı, halının altına süpürüldüğü ve bu problemlerin gün geçtikçe aslında o gün kapandığını hissedebilir çiftler, fakat sonrasında daha büyük bir şekilde karşımıza çıkmaktadır.
Evlilik kararını verilmeden önce dikkat edilmesi gereken belirli unsurlar vardır. Bunlar acele ve ani evlilik kararları, eşin ailesiyle anlaşamamak, eşlerin birinde akıl hastalığı oluşması, sadece ve sadece mantık evliliği yapmaya çalışmak, birbirine uyuşmayan aile yapıları, aile kültürleri ve hayattan beklentileri, evlilikten beklentileri ve risk taşıyan çeşitli bağımlılıkların oluşması. Bunlar evlilik ve aile birliğinin bozulmasına yol açabilecek olan unsurlardan birkaçıdır. Ve bunun için kişinin ilk önce kendini evliliğe hazırlaması gerekli. Bu konuları birçok kez üzerine konuşabildiğimiz çift problemlerinde karşılaşabildiğimiz için önemli altını çiziyoruz. Bunun için kendinizi ilk önce tanımayla bu sisteme başlamamız gerekli. Genellikle kendinizi çekici bulmadığınız, kimse sizi kabul etmeyeceğini veya bir eş bulamayacağınıza inanmak, kendinizi aşka ve sevgiye layık görmediğinizi, eğer bu kişiyle evlenmezsem daha hayatımda karşıma başka iyi biri çıkmayacağı düşüncesi, bu gibi düşünceler olumsuz düşünceler olarak karşımıza gelmektedir. Bu yüzden ilk önce kendimizi hazırlamamız gerekli. Bir sonraki hafta bu bölümü daha detaylı bir şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz.